Uuu.
Evet. Şimdi meşhur Koca Kaya'ya doğru tırmanıyoruz.
Tırmanmasak daha iyiydi lan.
Vallahi bilmem, canı oturmak isteyen otursun. Biraz daha tırmanacağız yani. Layli.
Ah.
Ha.
Ay şurası ne kadar güzel.
Değil mi kayalar?
Şu ara.
Ya bu kadar dik olduğunu ben de beklemiyordum. Kusura bakmayın.
Yok lan yok.
Demek ki
Benim gibi hasta ve yaşlı bir adamı buraya çıkartıyorsunuz ya.
iyi de ben çocuktum o yaşlarda. <laughs> O yıllarda tırmandığımda.
Ya biz çocukken çıkmıştık buraya.
Beni çek lan buraya çıkarken.
Çeksene şu adamı.
Çekim. Evet, ağır vasıta geliyor. <laughs>
<laughs>
Yol aşırı ağır vasıta geliyor. Yolun sağdan çıkınız.
Enişte neredesin?
Küçük araçlara yol veriniz.
Burası değil mi kayanın tepesi işte? Ha?
Yok.
Ha?
Ya koca kayanın tepesi bu değil mi? Enişte nereye gitti?
Enişte!
Şurada resim çek lan.
Ayılar mı götürdü net?
Ama bu değil ki koca kaya.
Bak şurada resim çek.
Değil kardeş.
Buradan kuyu yapmışlar herhalde.
Kuyu ne lan?
Dibini görmez kuyunun, bilmez götünün huyunu. Bakalım kuyu neymiş?
Su borusu takmışlar burada. Suyu götürmek için.
Buraya düşen nah çıkar bir daha dışarı. <laughs>
Tamam ki. İmkansız bir şey. Enişte bizi bıraktı gitti. Nereden gideceğiz?
Pala!
Şöyle gideceğiz herhalde.
Yukarıda.
Yukarı doğru.
Şuradan doğru çıkacağız bak.
Montu niye aldım ki?
Terlemek için.
Böyle mi gidiyoruz?
Vallahi böyle devam et, öyle görünüyor.
Enişte! Oho!
Pala!
Bu tarafta.
Vay! Neredesin?
Nereden geleceğiz?
Çık buradan çık. Sola dönersin.
Yok lan yanlış gidiyorum. Oradan yukarı çıkacaktık.
Şöyle gidemez miyiz ki? Bu sesi oradan geliyor.
O, o tarafta, ka kaya da o tarafta zaten.
Biz niye bir taraftayız?
Biz ters taraftan geldik. Biz gitgide dikleş.
Ver şunu. Çeksene şunu iyice.
Biz gitgide dikleşiyoruz ha. Gel gel geri dön, geri dön.
Enişte!
Gel be, gel bu tarafta.
İşte şöyle şöyle gideceğiz o tarafa.
Yo oradan bir dünya yol için gel buraya gel.
Bu ne güzel bir şey böyle.
Dikenlere dikkat et. Of. Dikenler batıyor, dikkat et. Aa, beremi çaldı, iyi mi?
Aman her şeyimi aldı. <laughs> Aa! Şenol neredesin?
Yukarıda ne ya? Aşağı geliyormuş, gelmeyin diyor.
Buradan bağırıyor ya. Bu, tar bu taraftan bağır.
Yukarıda bir şey yok herhalde. Aşağı geliyordu.
Ben doğru yoldan gidiyordum Aydın. Sen çevirdin gene.
Sen doğru yol partisinde misin?
Ben yolu doğrulamıştım, çevirdin gene beni.
Bu ne lan? Karınca yuvası mı bu dev gibi?
Ana buradan diken, diken.
Adama bak, keçi gibi tırmanıyor valla.
yetmiş yaşında adam tırmanıyor, biz kaldık burada.
Nereye gidiyoruz lan?
Ne bileyim bakıyor.
Aşağı geliyor. Gelme gelme.
Ha neredesin? Gel gel gel, bulduk bulduk gel.
Hani koca kayaya çıkıyorduk?
Yok aşağıya aşağıda ben mantara baktım buraya.
Ha sen mantar baktın.
Oo bak mantarlara bak, bulmuş.
Ben aşağıda aşağıda.
Gel sana mantar buldum, gel gel.
Senin bulduğun mantar köpek mantarıdır lan. <laughs>
İşte bak mantar var burada.
Gel yerini gör.
Şenol gel, burada mantarlar bak.
Ne renk o? Ne rengini söyle.
Beyaz. Beyaz bizim gibi.
Seni buldun ne renk Şenol?
Beyaz.
Bir sürü beyaz oğlum.
Veya onlar köpek mantarı, onları geç.
Küçük küçük beyazdı.
Bak bunlardan olacak böyle kırmızı kırmızı.
Bak işte bu dolu bura.
Bak bunlar,
Oğlum küçük daha büyümemişler. Onlar büyüyünce zor öyle.
hayır böyle olacak bak, kırmızı kızıl kızıl. Kavun içi.
Her mantar, her bulduğun mantar yenmez.
Tabii.
İşte onu soracağım oğlum, gösterecektim ona.
Bak şu var.
Dağ, dağın altında falan bir sürü.
Beyaz ama onlar.
Milyonlarca. Ay yavrum büyüyünce belki böyle olacak. Bilsin yerini ya.
Küçükken bunlar beyaz mı enişte?
Yok yok böyle bir
Değil.
Değilmiş bak.
kırmızı düşer.
O zaman şey zehirli.
Onlar köpek mantarı ya.
Başka mantar.
Köpeklerin işediği yerlerde çıkan mantar.
Kanlıca bu işte.
Bunlar kanlıca mantarı.
Tabii.
Torbayı ne yaptın? Koysan torbanı.
Hmm.
Tabii cebimde.
Cebimde bir torba. Biz de görürsek
Bizim koca kaya nerede kaldı?
Ne oldu? Düşmüş bak cebimden.
vallahi de keşke bana verseydin.
Ha düşmüş.
Tüh.
Düşmüş. Neyse şu şey içine koyayım. Şey başını getir.
Benim berenin içine koysun hadi.
Başkanın içine.
Oğlum koca kaya işte resim çektirdiğimiz yer ya.
Aynen.
Değil be oğlum, ne, nerede? O koca kayanın çeyreği bile değil.
Tabii koca kadar dağ. Büyük tüfekleri.
Ha bak görünüyor bak.
Bak kayayı görüyor musun Şenol?
Yanından geçmişiz biz.
Ha?
Kayayı görüyor musun?
Yanından geçmişiz bak, ağacın arkasına bak.
Ağaçların arasında. Bak tam karşında.
Bak tepesi görünüyor bak.
Gördüm gördüm.
Ya şurada bu dokunmasın. Bir sürü mantar işte.
Akşam yemeğe çıktı.
Bu. Hani aşağı ne yapayım? Ben mantar bakmaya gittim orada.
İnelim aşağıda otur gideriz ondan sonra.
Kayanın oraya gidelim inelim ondan sonra aşkım.
Ya buraya kadar gelip kaya çıkmadan olur mu ya?
Kaya çıkmadan olur mu?
Gelin be.
Kayaya geldik. Hem mantar bakalım.
Döverim lan adam buraya gelip çıkmayanı.
Mantarlar nerelerde oluyor enişte?
Otların arasında oluyor. Nerede olacak?
Belli olmuyor nerede olduğu. Ha.
Ya otların arasında baka baka gideceksin. Gördüğün yerde.
Bak burada oluşmuş mesela, büyüyecek.
Kırmızı mı?
Oğlum,
O, o küçük daha yavrucuk.
onlar büyüyecek işte. Demek ki buralarda var.
Onun bir yeri vardı. Bir yeri vardı onun. Büyüme yerleri.
Ben şuradan aşağı. Ben buradan ağrı gidiyorum. Of, kafamı deldi lan.
Enişte kayaya nereden gidebiliriz?
Buradan gideriz, gel gel.
Haydi ona soralım, o biliyor ya.
Ha kayanın önündeyiz kızım, gel ya. Kaya önümüzde bak. Ben onun üstüne çıkmazsam ölürüm arkadaş. Çıkacağım onun üstüne. Hey yavrum bak görüyorum ben kayayı. Biraz zorlu bir yol ama gel lan buradan. Şuradan doğru. Ben yanlış mı geldim lan? Kayanın önündeyim ama bir deneyelim bakalım şansımız. Ana burası sakat lan. Çöküyor aşağı doğru. Alo!
Anında buradan çıkılıyor bak. Ben buradan çıkarım arkadaş. Şş. Alo! Kayanın çıkışındayım. Ne bileyim enişteye sor, ben öyle. He, sen enişteyi takip et. Ben biraz zorlu bir yerden geldim. Bak burası çıkış yeri burası. Gel gel. Rakımı buraya koyayım abi. Dursun burada. Hey yavrum. Sen burada bekle, geliyorum ben. La buraya nasıl çıkacağız şimdi?
Tabii oradan çıkacağız.
Çam kozalaklarını enişte poşet getirseydi toplardık, yakardık. Bunlar karınca yuvası mı böyle?
Buradan çıkacağız değil mi?
Oradan aşağıdan çıkacağım şuradan. Ha.
Şuradan mı?
Ha, bir ayağımdan buradan doğru.
Buradan değil mi?
Evet.
Aynen ben de öyle düşündüm.
Aşağısı daha kolay hem aşağısı çıkması aşağının. Ha, şuradan çık. Bu burada gelin buraya çıkalım.
Bunları şuraya koyuyorum.
Aynen buradan çıkalım buradan.
Babalar
Tutarsın, sen çıkmayacaksın değil mi?
şşt,
Yapış yapış iki karış şöyle.
dikkat edin kaymayın ha.
Kaymaz kaymaz.
Oç. Gel gel, orta yoldan gelin, orta yoldan.
Şuradan mı geliyoruz?
Orta yoldan gel bak, üç tane geç, ortadan gel. Ortadan gel, orta var. Bak üç tane.
Ha bu aşağıdan gel aşağıdan aşağıdan.
İşte. Orta burası işte.
Değer yanlış yerden geliyorsun, bir altından geleceksin.
İyi çıkmış geliyor.
Ben keçi gibiyim oğlum, gelirim.
Bilmem keçi misin değil misin.
Ben köyde büyümedim ama.
Bakın bu kayanın tepesinden telefonunuz da çekiyor. Buradan konuşabilirsiniz.
Aa tabii. Zeytin ara. Dedi ya tam koca kayanın tepesine çıktık be.
Yürü bakayım.
Yapışar gelirsen tepesine.
Yürü be. Kim tutar be? Of. Aşağıya bak abi. Buradan düştü mü nah bulurlar seni.
Nasıl ineceğiz buradan?
İnerken otur otur in abi.
Otur otur inersin.
Allah'ım. Hey, ben zirveye vardım.
Aşağı basan aklı.
Manzaraya bak, manzaraya.
Şenol aşağıya bir gör aklın durur.
Bir yana gel, bu şey nerede?
Yola bak, bit gibi görünüyor be.
Şenol kenardan çıkma.
Bir yana gel, bir yana.
Yoruldum lan zaten.
Huu.
Eee, şu tepeden arkasına bizim köy. Bak baban farkı görüyor musun? Ayla. Daha televizyon var bak.
Gelin gelin, fazla kalmadı, gelin.
Yavaş, yapışarak git.
Wow.
Ah! Ah!
Millet!
Oh! <laughs>
Bak ses nasıl yankı, yankılanıyor. Alo!
Ulan bağırma lan. Değne.
Özgürlük!
Değne yesin, değne.
Bana çek.
Seni çektim ablam.
Bu aklı, Ayla bu yana aklı, bu yana.
Özgürlük!
Ne olur?
Zirvedeyim.
Koca kayanın zirvesindeyiz.
<laughs> Ben oturacağım zaten.
Enişte bu görünen köy ne?
Hayvan çukuru. Ayva çukuru.
Ayva Çukuru.
Evet.
Niye?
Bebeğin, ebeğin şeyi. Köyü.
Ebem şey... <laughs> Ebemin şeyiymiş orası.
Ali Gudek vardı.
<laughs>
Evet. Evet.
Oh! <laughs>
Hasan.
Oy.
Bak şöyle. Şimdi zamanı geldi yok. Anlıyor musun? Şurada oturuyorum ben. Tüfek bak kucağımda.
Ay! <laughs>
Şimdi ama o şeyde yok. Bu çama yok. Köprüden aşağı yol aşağı bir şey geliyor. Şimdi ben de burada tüfek koymak şuraya geliyorlar şimdi. Kapattım koca bir kurt.
Aşkım dikkat et önüne arkana.
Allah iniş nasıl oldu?
Merhaba efendim, merhaba.
Merhaba, devam et, anlat.
Bura, burada oturuyordum tüfeğine baktım koca kurt koyunun yanına geldi.
Burası tehlikeli oldu.
Buna bir kere tüfek çık attı. Kurda bir şey gelmedi.
Çok güzel oldu.
Ben de buradan aşağı gelsin gelin koyunların yanına.
Ne kadar yüksek olduğunu gördün mü kayanın?
Beni çok ararsınız. Ah para dersiniz buraya gelsene beni. Ben Gaziantep'e çıkar deseniz dersiniz.
Çıkarsa.
Ararız palayı, aramaz mıyız ya? Allah razı olsun senden. Bize rehberlik ettin buralara kadar.
Bak şu karşıya doğru çok öyle bize.
Şuraya bak ya, geldiğimiz yerlere bak.
Siz şöyle doğru gitmişsiniz. Akşam.
Ha, oraya gittik.
Ha orası. Burası Sökü'ye giden yol değil mi o?
Evet.
Benden bu kadar. İlk beğendiğim bak adam buraya çıkmış.
Şuradan Ay- Aydın bir resmimi çeksene.
Çıkmış birisi paketini bırakmış.
Marlboro içiyor bak.
<laughs>
İpine vermiyor şimdi bak.
Şimdi kaç sene önce bırakmışım ama. <laughs>
Şöyle onu alacak şekilde al da. Arkaya çıktığımız şey
İçinde bırakmamış mı?
Yok.
yol gözüksün.
Neyse.
Çek beyim çek. Cebine tut.
Şimdilik
Yok be ya.
Tut.
sen
Bu nereden çıktı ya?
sen fotonu mu istiyorsun?
Cebinde.
Şu anda video kayıtta.
Niye bunu gösteriyorsun ki?
Aydın dikkat et.
Resim çekiyor onu gösteriyor.
Ya boş ver.
E o zaman cebine bırak. <laughs> Cebine koysun aleme. Bak.
Al cebine. Şu arkadan da çekeyim.
Neyse sonra görüşürüz.
Yolu yolu.